Gülümseyin çekiyorum. Benim resmim varsa bunu izleyelim ilk önce.
Al Allah!
Bu ne amına koyayım?
Oha! Ufuk!
Oha Ufuk! Oğlum Mira mara attı ananı sikeyim.
Ya. Lan nereye gittin?
Aha. Yaşıyorum.
Oha 1 kilometre atmış.
Bana 3 tane böyle geldiyse ben de böyle bir delikanlıyım ki üçünü de döner.
Bu arada hakikaten çok şanslı ya.
Bizimkilere atarım. Kim istiyor? Kim istiyor?
Ben istiyorum abi. Vallahi İstiyorum
Sasuke, Emir. Tamam, Naruto Sasuke aynı arabayı süre, bir de Sylas. Ben kendime de almıyorum.
Hayır hayır.
Naruto Sasuke beraber kullanırsınız.
Abi Sasuke bağla bana.
Hayır hayır.
Ben böyle bir delikanlı bir adamım. Ben böyle bir delikanlı
Adamsın abi, hadi gönder. İlk bana gönder abi.
Gerçekten. Yazın bir adamsın abi yazın. Bana oy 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 yaz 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 yaz.
Adamsın abi, hadi hadi gönder.
Sizi
Adam demek az kadar abi sana. Daha
çok çok kral.
Beton yetmez abi adamsın.
Al. Al yolladım size piçlere bak. Adamlık da size kalsın, adamlık da size kalsın. Umurumda bile değil şu dakikadan sonra.
Yetmez abi adamsın.
Yok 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 yok. Yok yok.
Lan dur şuraya bir koyayım da fotoğraf çekileyim bak. Çaldım diye.
Bizi vururlar Barış abi burada, ben sana
Yıllar şu yana geç, bir şey olmaz ya.
Kornası aynı mı?
Hangi taraf abi? Karşı taraf mı?
Korna aynı. Yanıma yanıma bir tık yanıma. Ana öldük ha. Arkadaşlar bu poz boka çıktı. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Yukarıda.
Burada adamlar var. Dostuz dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz. Vurma lan vurma lan. Lan vurma lan vurma lan. Zıplasana Bulut bir. Zıp. Lan vurma lan vurma lan vurma lan vurma lan. Tamam kaldır beni. Hello. Hello bro.
Nasıl kaldıracağım diyor.
Bro hello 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 hello. Bro what the fuck man? Bro. I am taxi taxi.
Not finished.
I am Lan senin ağzına sıçarım ha. Oha bizimkiler kafa attı Bulut oraya. Oh.
Çocukları siz kime sıkıyorsunuz lan botlar?
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Kime şekil yapıyorsun? Abi,
Ya oğlum siz adamsınız işte, Türk raconu anasını satayım al. Türk raconu ne bu kardeşlerimizin nickleri bakıyorum. Ya var ya relax TDM 69 bilek. Canımsınız ya ulan.
La la اركب اركب اركب. Hey come on come on come on.
Hayır, No no your friend your friend.
Hay.
Try it.
La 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 la.
Dene dene bin.
Ya bunu sana anam baban yapmaz. Ben sana McLaren verdim ya. Ya Arabik'te yani.
No, I am sorry.
Ya bayağı sorry.
Bir tane daha açtım.
Baga girdi, baga girdi, veriyor.
Lan oy ne oluyor? Lan 120. Bir tane daha. Diğer araba, diğer araba. O değil, o değil. Allah belanı versin dedim herhalde. Aha geldi dedim. Aha geliyor dedim. Hain olalım, zındık olalım, güvenilmez olalım.
Cemiz beni alabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten araba yarışında?
An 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 an.
Oğlum mümkünatı yok, ben iyi bir şoförüm.
Tabi.
Hayatında McLaren mi kullandın amına koyayım Erdem?
Şu evrene mesaj gönderme olayına inanıyor musun?
Hayır.
Evet. Elbette. Bence.
Ne oldu lan öyle? Lan şimdi motorumuz nereye uçtu? Osurgan otuna selam olsun oğlum. Böyle bir şey yok lan bu arada.
Arkadaşlar 300 IQ deneyeceğim. Denerken ses vereceğim. O zaman ne yapıyoruz? Ses vermiyoruz. Lan gitsene.
Abi ben TikTok'ta izliyordum, böyle değildi ama ya.
Bak bak bak.
Yas.
Coupe. Karşınızda McLaren 570S Coupe. Olağanüstü olmak için doğdu. Slogana bayıldım.
Reklam değil mi o da?
Kardeşim.
Ersin abi niye bir tur vermiyorsun?
Nasıl? Bir tur mu?
Verseydin güzel olurdu abi.
Ha gel. Gel seni alayım dur. Bin arabaya. Bin üstüne. Gel iyi mi böyle?
Götür beni abi.
Birinci şansı alsın abi. Hocam ilk leş mi abi bu? İlk leş.
İlk leş.
Bendim abi.
Arabamın ilk leşi.
Ölüyorsun kardeşim.
Bugün kıymetli izleyicim, oyunumuza yeni gelen gördüğünüz gibi kafatası kırıcı. Çok kafa kırmayı sevmem, kesmem diyordum. Kafatası kırıcıyı sevmem ama Bizon harbiden
Bu arka plan bende de var bu arada.
mükemmel. Tamam yeter ya bu kadar. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bak saniyeler daha sonra bana götüme girebilir her saniye. Yani buradan kurtarabilirim. Buradan kurtarabilirim abi. Buradan kurtarabilirim.
Ya bırak!
Ne olmuş? Kapı mı çalıyor? Yok git lan oradan.
Emin misin burada olduğuna?
Evet.
Sisin içinde bir ölüm geliyor. Ölüm tehlikesi geliyor. Aha. Adam beni domalttı.
Evet.
Ama ağzına bir tane vurdu ba. Yani ağzına.
Bekle. <laughs> Kardeşim hileysen o yazım o
Çato!
Efendim abi.
Bir gelsene. <laughs> Sinirden gülüyorum, çıldıracağım. Kardeşim aleykümselam.
Merhaba.
Bak tekte bu sefer tokalaştık. O yüzden olmamıştı.
Şimdi sıkıntılar şu araba değil mi?
Evet, ben şu beyefendiyle bir ilgilenmemiz lazım Çato.
Beyefendiyle ilgileniyorum. Öncelikle merhaba arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video bu kadar da haberiniz olsun. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Kur'an çarpsın döverdim.
<laughs>
Bak Kur'an evliya çarpsın döverdim. Bu arada yine çok iyi.
Bu arada yine çok iyi hakikaten, yine çok iyi.
Ya bence senin bitti gibi.
Bitmedi ya.
Aldın mı?
Onu vurabiliyor muyum? Onu vurabiliyor muyum?
Vur vur.
Bak konuşamadım. Önce şuraya bir geçelim. Hadi bakalım. Ben sana buz diyarı demedim mi? Ben sana bugün buz diyarı çıkartacağım demedim mi ya? Bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Şu kediyi de alabilirsiniz. Şöyle gidin hatta. Şöyle gidin, bir gider misiniz? Bir gider misiniz bir saniye?
Bir şey.
Evet, buyur.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Kadın Victor koymadık mı bunun adını?
Neyi koymadık mı?
Kadın Victor.
Kadın Victor mü?
He.
Niye?
Victor var ya oyun karakteri kanka.
Victor var ya.
Kadını bu.
Hani tokucular falan. Bu da Victor ya.
Bu mu?
Baba banlandı diye dedim.
He, banlandım herhalde ben.
<laughs> Anlıyorum abi. Bunun erkeği.
Ben kötüyüm, şu iki gündür kötüyüm.
<laughs> Victor kadın.
Yok ya. Kanka Victor'u ne yapıyorlar biliyor musun? Tokyo'ya geçiyorlar, 4 odaya giriyorlar böyle. Pardon, bir tane odaya giriyorlar, 4 kişi pusuyor. Victor'lar araya alıyor. Anlatabildim mi? Victor'u böyle dalga amaçlı kullanıyorlar yani karakteri. Bıyık falan takıyorlar böyle. Anlatabildim mi? Öyle yerlerde, saçma saçma yerlerde kullanıyorlar.
Gerçekten anlamadım.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor.
Arkadaşlar
Ben de bu kadının da ismi de Victor ya. Victor kadın koymadık mı ismini dedim de saçmaladım, ben çıkıyorum ya, ben Allah'a emanetsin.
Alo. Alo.
Alo, bitti sandım. Video bitti sandım amına koyayım.
Hala hala hala.
Hello, nasılsın?
Hey yasta.
What is your name?
Basim, Basim Khafagi.
Ne?
My name is Basim, Basim.
You are from?
No speak English, no speak English.
Ya where are you from dedi ya.
Anam anam.
No speak English.
Lan Türkçe konuş.
No speak English. No speak English.
Lan Türkçe konuş.
No,
Turkish, Turkish. You Arabic?
Yes, speak Arabic.
Arabic mi? Hoşça kal.
You my mother Turkish. You my mother.
Hani İngilizcen yoktu? Hani İngilizcen yoktu? Hani yoktu İngilizcen?
Siktir et, Erdem anlamadı anlatına söylediğini.
Shut up, shut up.
Koru sen al Türkler koysun seni. <laughs>
Evet.
Evet. Evet.
Çok fazla var.
Abi bunların hepsini çevirmen yok öyle.
Aynen. Tamam durun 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 durun. Dur dur tamam dur.
Başka bir şey vermiyor.
Aha.
Değişmiş bu.
Ney bu?
Abi.
Thompson verdi.
Aha işte Thompson.
Abi Thompson Thompson.
İpleri veriyordu yani.
Yarımım.
Bak şimdi.
Thompson Thompson diyorsun da yarımım.
Diyorlar ama sensiz yarımım abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Adeta. Gene anasını sattım. Osurgan otuna, TikTok'una, Yasin Erkan'ına, Instagram'ına söyle söyle selam buradan bitmez. Allah senin belanı vermesin ama sensiz yarımım.
Abi.
Kırılmış boğazım,
Ben niye görmüyorum oğlum?
Burada bak tam.
Heh.
Sıkma işte ya.
Heh. Gel gezelim gel. Gel. <laughs> Bro.
Alana alana alana.
Bro, do you hear me? Bak
Ne dedi lan orada?
Bro.
Alana alana alana.
Bro, do you hear me?
Do you hear me?
Bak kendi gez. Bro, bro, drive, drive, drive car, drive this car. Bro, drive, drive. Okay. <laughs> Onu sürsün. <laughs> Bak bak nasıl sürüyor.
Şu an nasıl mutludur Allah bilir abi.
Adam da Victor ha.
He Victor ha. Nasıl yanlıyor bak nasıl yanlıyor. İyi şoför çıktı.
Aa! Yeter ya hadi.